Gelsene.
Ben evlendiğim için siz doğdunuz. Yani ayıp mı evlenmek? Tabii ki seni evlendireceğim.
Hayır.
Anne, ben liseye gidebilir miyim? Lisede üniversiteme, e, lise, üniversite olmadan önce lisemde Kore'de okuyabilir miyim?
Sen ne diyorsun?
<laughs> Ne bileyim. Kore'ye erken gitmek istiyorum şekerim.
Hey Hira, çok zenginsin, çok paran var değil mi? O senin o...
Evet, benim eurolarım.
Nerede euroların?
Hira, senin o paraların sadece Kore'ye bir uçak bileti.
Kızlar konfetilerimi tamamlayın. Ne cimrisiniz kız ya?
Kore'ye gideceğim.
Anne, anne ama ben sonra Kore'ye gitsem.
Ben de geleceğim mi?
Biraz şimdi yabancı yabancılara laf söylediğim zaman ban yiyorum.
Anne.
Lütfen Koreliler çok iyi.
Annyeonghaseyo bacılar.
Koreliler çok iyi insanlar tabii. Biz yakın arkadaşız Korelilerle biliyorsunuz. Ama gitme aşkım yani olmaz. Çünkü geçen Suriyelilere laf söyledim kalıcı ban yedim. Hesabım kökten gitti.
Bana ne?
Hira ne saçmalıyorsun? Yine yesin görürüm bana ne.
Şey o Kore değil.
Geçen Suriyelilere laf söyledim hesap kökten gitti.
Anneciğim. Şey o Kore değildi, Çin'di.
Hele Çinlilere laf söyledim ban yedim. Kore, e, Suriyelilere laf söyledim tam gene ban yedim. Mesela Koreliler bizim kardeşlerimiz, çok seviyorum.
Çin'di, Çin, Çin, Çin.
Çinliler de çok iyi. Onlar bizim kardeşlerimiz, Suriyeliler olsun.
Ama Çinler...
Hepimiz aynı dünya içerisinde yaşıyoruz. Kardeşiz.
Ama Çinler böcek.
Ha o yüzden mi? Neyse.
Ama Çinliler böcek yiyor.
Dicle teşekkür. Sus sus ban yerim. Dicle teşekkür ederim Dicle'cim aşkım benim. Kız sus TikTok, TikTok Çinlilerin sus.
<laughs>
Çinliler çok iyi insanlar. Seni Çin'e göndereceğim. Seni Çin'e gö
Çin'e Kore'ye gideceğim.
Acaba
Çinli bir damat yapacağım. Çinli bir gelin yapacağım kendime.
Ne?
o biraz zor ya.
Hayır, ben evlenmeyeceğim. Kore'ye gideceğim.
Sus Çi TikTok Çinlilerin zaten.
Ama ben
Ben ya Çin, ben Çin'e Kore'ye gideceğim. Kıskanma beni.
Hira kimse seni kıskanmaz. Ben annemin olduğu yerdeyim.
Ekmek yok mu başka? Anne, nerede?
Var var.
Annenin yanında.
Aa Sherlock.
Annenin yanında.
Ya vi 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 vi.
Nerede? Varmış.
Vi Sherlock teşekkür ederim zengin Sherlock.
Sevinirken tostun içine düşeceksin anne.
Sherlock. <laughs> Ya canım benim Sherlock teşekkür ederim. Eski kankam Sherlock. <laughs>
Aa, para yağmuru geldi.
Teşekkür ederim benim yakışıklı kankam kurban verene teşekkür ederim.
Bir tane daha geldi.
Ay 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 Sherlock teşekkür ederim Sherlock. Vi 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 teşekkür ederim.
Bak birisi demiş ki çok güzel bir yer, bir yer Hira git demiş.
Teşekkür ederim Sherlock'cum ya.
Hira ama Kore'de hangi yere gittiğine dikkat et. Biri, birine gidip çıkmak yasak, diğerine gidip gir, diğerine gidebilirsin, diğerine gidemezsin ama.
Ay teşekkür ederim valla çok sağ ol Sherlock'cum teşekkür ederim. Ay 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 düşmanlar çatlayın düşmanlar.
Hira.
Teşekkür ederim Sherlock.
Ben Kore'ye gideceğim.
Ben şu an insanlarla burada muhatap oluyorum. Susar mısınız? En sonunda yine hesabım kapanacak. Başlayacağım şimdi buna Çin'e defol dedi.
Kıskanma kıskanma, ben Kore'ye gideceğim.
Sus hesap kapanıyor onlara laf söylediğim zaman sus.
Kıskanma kıskanma.
Sus onlara laf söyleyeyim onlar bizim kardeş.
E söyleme.
Onları çok seviyorum sus.
Bak Hira gitsin demiş. E, çok güzel bir yer demiş.
Hira.
Sherlock'cum nasılsın? Teşekkür ederim kurban verene. Gene hangi dağda kurt öldü? Gene TikTok'a mı döndün? Bir gidiyor bir geliyor.